Günaydın arkadaşlar. Bizim için günaydın. Saat dört, sabahın dördü. Ankara yolculuğumuz başlıyor. Gözler hala uykulu. Şimdi, şimdi Gözde'yi almaya gidiyorum. Görüşürüz.
Düşecek.
Evet. Saat günaydın tekrardan.
Hello.
<laughs> Bize günaydın.
Aynen, bize günaydın. Ama hava gözükmüyoruz bile.
Karanlık. Saat dört buçuk falan.
Evet, ve biz yola çıktık.
Ankara yolculuğu.
Aynen. <laughs>
Şimdi buradan trene.
Evet, trene gidiyoruz.
Trenden dört buçuk saat falan sürüyor.
Aynen, şey beş kırkta trenimiz.
Bir saat var hemen hemen.
Evet. İyi, tam tam şey yapıyoruz, yetişiyoruz.
Yetişiriz. Aynen.
Aşkımla gece yolculuğu. <laughs>
Evet. Yollar bomboş.
Ay, İstanbul'u böyle görmek.
Bomboş. on beş dakikada sana geldim ha. on beş dakika.
Evet ama normalde bak hep böyle olsa bana yolun on beş dakika.
Öyle olsa okey.
Uzuyor.
Evet. O zaman trende görüşmek üzere arkadaşlar.
Ay.
Train, train. Ankara'ya ayak basıldı. Evet, Anıtkabir'den selamlar. Askerler de geldi ha. Evet, geldik. Atayı ziyaret.
Evet.
Ama çok kalabalık.
<laughs> Olsun, böyle gördük.
Fazla kalabalık ya. Yine iyidir ama. Müzeye giremedik daha ya. Atamızı ziyarete geldik.
Yürüyüş var şu an.
Aa, burada da
Tören yaptı.
Genişletme de.
Gel. Şeylerde, camilerde rahleler var biliyor musun?
Hayır hocam.
O rahle tarzı onların şey eğimi, e, şeyinin kullanılışı.
Hocam yapılar artık bizi bırakıp gidiyor.
E, hadi gidiyoruz gençler.
Hani
Şeyle
Tabanca.
Şunu taşımaktan.
Montlar var ya külfet oldu.
Aynen.
Nerede? Neredesin?
Hmm.
John Coy'un abi sana getirdiği mermiler var ya.
Vay vay vay. Ya Türkiye kolay kazanamadı.
Yani kılıç, kama, tabanca, milli mücadele.
Beni de mi çekiyorsun?
Hadi kaleye gel hadi. Daha var. Satarya'dan gözüküyor ha. <laughs> Stada baksana kocaman yapmışlar ha.
Ha, evet gözüküyor.
Tam Ankara'nın göbeğinde ha. Abi bu nedir ya? Kaleye çıkan evleniyormuş.
Öyle miymiş?
Öyleymiş.
İspatlanmış oldu.
Çıktık biz de sanki.
İnşallah.
Çıktık çıktık. Dikkatli çık ya burayı.
Ay çok kötü.
Daha koklamadan nasıl kötü dedin ki yani? Bana niye gelmiyor? Nefes nefese kaldık ya.
Evet.
O kale, o kale kale işte bu kale. <laughs> Ankara'ya bakın arkadaşlar. Yalnız var ya,
Dedeceksin ki montu
en tepedeyiz ha.
Doğal yani.
Bunlar da eski evler işte. Eski Ankara evleri. Yalnız var ya, Ankara'nın tepesindeyiz ha. He?
Çok güzel.
Eski evleri gördün mü Ankara? Altımızda.
Evet.
Bu manzara. Ha bu da benim manzara.
Yok.
<laughs>
Anneannemin dikiş makinesi miydi?
Ha, benim büyük halamda da böyle olan hala duruyor.
Ha, var hala.
Aynen.
Şuydu işte.
Saklıyorlar.
Aynen.
Ha, böyle böyle.
Şu ayaklı şöyle buydu.
Şuna benziyor.
Aynen basıyordun alttan.
Anneanneminki olabilir mi? Şuradan şöyle gidiyordu.
Küçükken çok merak ediyordum. Bir de böyle şeyler
He. Şuradan basıyorsun ayağını. Aşağı gidiyor.
Rahmi Koç Müzesi. Çok oda oda var ama ya. Odalar çok oda var. Ayakkabıya bak.
Büyük bir ev var. Sen nasıl? Nasıl olma yanından geçti.
Arçelik marka mini çamaşır makinesi. Aa. Senin şunu
Fiat'ın yarış arabası.
Ha, eski çamaşır makinesi. Onu açıyordun, içine atıyordun.
Kırmızı olan.
Her zaman şu kurulma değil mi işte şu?
Ama yok, gelişmiş o.
Vay vay, altılı at arabası.
Bunu da göster.
İlk çamaşır makinesi mi?
Evet.
Sıkmalı mıkmalı ha?
Bak abi. Yangın dolabı.
Seyyar, seyyar mı bu? Bulaşık, bulaşık det. Neydi bu?
Çamaşır.
Bulaşık mıdır, çamaşır mıdır?
Hı hı.
Seyyar. Seyyar bu arada.
Hı.
<laughs> Net bilgi.
Bak yangın tulumbası.
<laughs> Tulumbacılar ha?
Yangın tulumbası.
Fire, fire.
Bak abi. Otoparklara koydukları ayakta tekerlekli şey var ya.
Ha.
Kocaman.
Burada
Şimdi ufalttılar.
Şunları var ya tutamazsın bir insan gücü. Basınçla geliyor ya içinden su. Bunları tutamazsın.
İtfaiye bak.
Hayır aracı.
İlk itfaiye.
Evet.
Ford. bin dokuz yüz otuz bir.
Olursun lol.
Ford da neyi araba yapmış be. Aa, bu da Ford'muş.
yapıyor ya. Şuna bak yeşile.
İlk Ranger.
Cidden. Büyük.
İlk, ilk Ranger herhalde.
Bir şey büyük. Bir şey vurdu galiba. Ay şu şeye benziyor. Yarışçı arabası bir tane sarı araba vardı ya. Sarı değil ya. Bak bir tam başka.
İlk taksi. Arkadaşlar. <laughs>
Deniz motoru.
Gemi gidene kadar büyük ihtimalle
Hı. Küçük tekneler güç sağlamak için kullanılmış.
tekne gitmedi bile.